Kanuna göre kamu ve özel sektör ayrımı olmaksızın bütün işyerleri İş Sağlığı Güvenliği Kanunu kapsamına giriyor. Bu kanunla işveren öncelikle çalışanlarının iş sağlığı ve güvenliği açısından iş yerlerindeki bütün tehlikeleri tespit etmekle yükümlü olacak. Bu tehlikeleri tespit ettikten sonra gereken her türlü önlemi alma yükümlülüğü işverene kanunda sarih bir şekilde tanımlanmış vaziyette ve risk değerlendirmesi yapma zorunluluğu getirildi. Artık Türkiye'de kanun kapsamına giren bütün işyerleri risk değerlendirmesi yapmak zorunda olacaklar. Bunun akabinde işe aldıkları her işçinin sağlık gözetimini, sağlık kontrollerini ya kendi bünyelerinde ya da ortak sağlık güvenlik birimlerinde hizmet alarak yerine getirmek durumunda kalacaklar. Bütün işçilerine iş sağlığı güvenliği açısından eğitim verme zorunluluğu getirildi ve bütün iş yerlerinde sağlık ve güvenlik açısından tehlikeler tespit edildikten sonra acil durum planı hazırlama zorunluluğu getirildi. Bunlar genel çerçeve itibariyle işverenlerin, bütün işverenlerin uymak zorunda oldukları yükümlülükler. Burada bir sayı sınırlaması yok. Yani bir kişi çalıştıran işveren de, binlerce kişi çalıştıran işveren de işçilerine eğitim vermek, gereken tedbirleri almak, gereken araç gereç donanımları sağlamak, risk değerlendirmesi yapmak, acil durum planı hazırlamak zorunda. Bir de çok farklı bir şekilde sanayi sektörlerinin dışındaki işyerlerini etkileyecek bir yükümlülük geldi işverenlere. 50'den fazla işçi çalıştıran ve 6 aydan fazla sürekli işlerin yapıldığı iş yerlerinde her işveren bir iş sağlığı güvenliği kurulu kurmakla yükümlü olacak. Bu kurul çalışma hayatımızda özellikle sağlık ve güvenlik risklerinin yönetilmesi açısından oldukça önemli bir noktaya yükseltti. İşveren bu kurulda mevzuata uygun olarak alınmış her kararı uygulamak zorunda olacak. Yani bir ticaret sektöründe faaliyet gösteren 60 kişisi olan bir işveren, İş Sağlığı Güvenliği Kurulu'nda bir karar alındıysa önlem anlamında bu önlemi hayata geçirmekle yükümlü olacak. Yükümlülüğünü yerine getirmez ise getirmediği her yükümlülük için kanunda tanımlanmış idari para cezalarına ve diğer soruşturmalara, kovuşturmalara tabi olabilecek.
Risk değerlendirmesi yapmamak 3000 lira. Bu tespit edildiği tarihten itibaren devam eden aylarda da yapılmaz ise devam eden her ay için 4500 lira bir cezası var. İş güvenliği uzmanı ya da iş yeri hekimi çalıştırmamanın bedeli 5000 lira aylık. Devam eden aylarda da bu yasal faizleriyle birlikte çalıştırmadığı her ay için işverenin ödemekle yükümlü olduğu cezalar. Örnekse işçisini sağlık kontrolünden geçirmeyen bir işveren, geçirmediği her işçi başına 1000 lira idari para cezasına çarptırılabilecek kanuna göre. İş yeri durdurulmuş ise, durdurma kısmen veya tamamen durdurulan bir işveren bu karara aykırı hareket etmesi durumunda 80 bin lira gibi yüksek bir rakam ödemek zorunda kalacak. Güvenlik planı denen, özellikle büyük endüstriyel kaza potansiyeli taşıyan işletmeleri ilgilendiren konularda güvenlik planı hazırlamamak 80 bin lira gibi bir idari para cezasına çarptırılabilecek.